Suyu bana ver.
Bunda toprak var.
Su var.
Toprak var.
Onu bana ver.
Ne yapacaksın bu ateş ve suyla?
Cenneti ateşe verip cehennemi söndüreceğim. Bunu yaparsam iki engel de ortadan kalkmış olacak. Böylelikle insanlar cennet umuduyla ya da cehennem korkusuyla değil, sadece Allah aşkıyla ibadet edecekler.
Peki sen?
Ben, ben bir aşığım. Benim değil, maşuğumun bilinmesini isterim. Maşuğum olmazsa ben de olmam.